Evet arkadaşlar, yine geldik. Ee, bir yirmi bin birikti. Bu yirmi binle şurayı yaptım. Zaten gördüğünüz videoda hızlandırılmış bir şekilde yaptım buraları. Ee, burayı yaptım. Burayı sanki böyle bir park alanıymış gibi çevireceğim. Çünkü çok boş geliyordu gözüme. Ardından ee, çok fazla çöp çıkıyor. Bir yandan şu girişe alan koydum. Şimdi ikinci katı çıkacağız. Vereceğimiz siparişler var.
Hey, get the hell out of here!
Onları hazırladım. Yani oyun bayağı A F K farm oyunu ya. Şimdi önce buraya gelelim. Biz ikinci kata çıkmak istiyoruz abicim. Siparişimiz için de on iki bin paraya ihtiyacımız var. Şimdi ilk katımız güzel, okey, dönüyor. İkinci kata araba gelebiliyor mu? Gelemiyor. Bizim neye ihtiyacımız var? Çokça boyaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Yani umarım öyledir. Değilse sıkıntı. Bir tane de bundan al bakayım. Kamera da al. Koyabilecek yerimiz var mı ona bakalım. Bu arada geliştirmelerde ne açıldı? Basement Final. Yani coming soon diyor. Yani o bizim için bitiş. Amacım üst katı görmekti. Üst katı da açtığımıza göre yavaş yavaş bu serinin sonuna gelmeye başlayacağız. Bir full dolduracağım. Ama dediğim gibi bizim çokça ve çokça buralarda kamera koyabileceğim bir yer yok. Güzel. O zaman bu kamerayı da satma zamanı geldi. Şimdi bu kamerayı satıyoruz. Siparişlerde değişiklikler yapacağız. Neden değişiklikler yapacağız? Çünkü bizim hiç yoksa bir otuz tane boya almamız lazım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, kaçtayım bilmiyorum. otuz. Şimdi neyden vazgeçebiliriz? Şunları beşe düşürebiliriz. Şundan var. Bundan vazgeçebiliriz biraz. Şunu ona düşürelim.
Şunu da ona düşürelim. Ben sana ne dedim? Gel dedim, seni alayım dedim. Seni var ya parçalayayım dedim. Seni ısırayım dedim. O yamuk suratından koparayım dedim. bir elli boyun var dedim. İş güç sahibi ol. Şurada dükkanın başında dur dedim. Beni dinlemedin. Bu saatten sonra sana pas yok. Seni alacağım. Şu çöpleri toplayan yok tabi. Bizim eleman çalışmıyor. Maalesef ki çalışmıyor çocuk işte. Biraz yavaş. Sen satıyor musun? Yok. Torbayı aldım lan o. Helal olsun lan sana. Çakalsın makalsın da bazen işe yarıyor ona. İndir hocam. Şimdi otuz tane boyayı alabiliyorsan ver. Tamam, yirmi tane. Tamam, on altı tane. Ay yine hata yaptık ya. on altı tanesini ver. Önce yukarıyı bir aktif edelim. Yukarıya müşteri gelsin. Ne kadar çok müşteri bizim için o kadar iyi. Ama yukarıya araba nereden çıkıyor orayı görmedik. Bak bir tane gelmiş bile. Çok güzel. Böyle ilerlemememiz lazım. Böyle ilerlememiz lazım. Şimdi şu araba çıkış yerine bakacağım. Araba çıkış yerinden bizim inebiliyor olmamız lazım. Yani mantıken, mantıken düşünüyorum. Ha, bak şu nokta o noktaymış. Gördün? Bu o işe yarıyormuş. Biz de diyorduk gibi bok gibi alan ne? Asık değil. Aşağı bak. Demek ki o based dediği. Ben süper İngilizcemden bunu anladım. Aşağı kısmın otoparkı. Şimdi boyaya devam. Para biriksin. Para biriksin çünkü daha çok işimiz var. Daha çok alacağımız var. Şunu alabilirim bu arada. Şunlardan alabilirim verirsen. Vermiyorsun, alamıyorum. Şunlar bitti mi? Bitmemiş. Bu bitti mi? Bu da bitmemiş. Hmm, ama ben bunları bozacağım arkadaşlar.
Hadi gülüm. Gittim ki sana. Ne yapıyorsun?
Hey, get the hell out of here!
Eşek sıpası. Şimdi şunu da boz abi. Yemişim içindeki stoğu. Tamam. Bak bak fingirdeğin yürüyüşe bak. Ya hoşunuza gitti değil mi? Üst kat gördünüz. İpneler, hayatınızda böyle otopark mı gördünüz? Bak tam sen giriyorsun diye onu koydum ha oraya. Yoksa oraya koymayacaktım onu. Kavga etmeden oynayın. Çocuklar. Ay daha çok lazım ya. En kötü biz bir yerde kaç tane var? bir, iki, üç, dört yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir alanda sekiz tane var. Bu alanı bitirdiğimize göre yok. Bayağı bir lazım ya. Bir tane de yedek alsam. Birkaç tane yedek alayım ben. Şunları dolduralım ki oradan bize para gelsin. Deli gibi çöp çıkıyor arkadaşlar. Şunları buraya için aldım. Bunun devamını getireceğim buraya. doksan tane çöp nereden çıkmış olabilir acaba? Çocuk bir de topluyor o kadar bak. Anında topluyor çocuk.
Şimdi senin ihtiyacın yok. Bunun da ihtiyacı yok. Biz yine de sana mal indirelim biraz. Buraya mal indirelim. Buraya mal indiremiyoruz. Ananı yiyeyim senin ya. Gözümün önünde atma bari ipne. Bak o da attı giderken. Ayaküstü yirmi bin para oldu lan. Demek ki olay üst katmış ağalar. Üst katı açtıktan sonra rahatlıyormuşuz. Gerçi biz buraya da ne kadar vakit ayırdık onu bilmiyorum ama bundan sekiz tane alabiliyorduk sanırım. Aynen öyle. Şimdi ben şu alana girişmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi burayı karışık bir şey yapacağım. Yapma bunu. Yapma ne olursun. Daha yeni çocuk içeri girdi. Şuradan bir tanesini kırdıysa işimize gelir. Aynen öyle. Bir, iki, oh. Bir, iki, üç, dört, beş tane varmış zaten. üç, dört. Bunu da alacağım. Ay, kale gibi yapacağım. Kale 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 kale. Bunlar gidiyor mu? Bir tane almış. Bunlardan daha kimse bir şey almamış. Hmm, Şimdi neyimiz var bizim? Şunun hepsini sat. Şu iki taneyi de atacağım. Depoda da yer boşaltmaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden. Şimdi şu yola da bir otomat koyacağım. Acaba yukarıya otomat koyabiliyor muyum?
Koyabiliyorsam efsane olmaz mı peki? Denemedik mi? Denedik. Şimdi bizim hiç yoksa bir yirmi tane boyaya ihtiyacımız var. yirmi tane boya alalım. sekiz tane oraya dedik. Hadi on tane diyelim. Şöyle yaparsak bunu da kurtarırız. Sonra bunlara tabii ki bir şey yapamıyorum. Şundan istiyorum. iki tane daha. Bundan kaldıysa bir tane bundan koyacağım. Kalmadıysa satacağım. Ve şimdi mala yükleneceğim. Bir tane ondan aldıysam şunu deneyelim. Biraz da çiçek alalım. dört tane. Işık keşke koyabilsek ya daha fazla. Getir bakayım yiğidim bunları. Depomuz ne durumda? Depomuzda yer var mı? dört tane çiçek okey. Garaj kapısı açık okey. Bunlar birdenbire satışı durdu bak. Bunların yerini değiştirince. Gündüz olduğu için vakit kaynaklı olabilir. Şu yolu çok kullanıyorlar. Şuraya koyabilirsek şuraya koyalım otomat. Bunun içinden geçiyorlar. Bunlar kör noktada kaldı. Bunlara bir çözüm düşüneceğim ben. Şu malları bir alayım. Şimdi önce şunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bu ikisini satıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. E, bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Şundan düşe düşe alacağız. İki tane boya alabiliyoruz anasını satayım. Tamam. Hadi çıkalım.
Şimdi yukarıya şuraya otomat koyabiliyorsak şov olurdu bizim için. Tabii ki buralara koyamıyoruz. Şu aralara deneyelim. Aralara da koyamıyoruz. Bu da can sıkıcı bir durum. Abi ben burada adamları otomattan almaya zorlayacağım belki. Sen niye burada benim önüme geçiyorsun ki? Buralara koymak istiyorum. Buralara koyamıyoruz. Buraya koyamıyoruz. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Bunları istediğim yere koyamamam benim canımı çok sıkıyor. Malını doldurduk. Seni doldurduk. Seni doldurduk. Ablacım niye makinenin içine giriyorsunuz? Sakat mısınız? Tamam. Şimdi orayı kontrol edeceğim. Bak en cafcaflı saat. Şimdi bunların gidiş yolunu değiştirirsek bir şeyler olabilir. Ee, ne var üstümüzde? Üstümüze bir bakalım. Şu ışığı koyabileceğim bir yer var mı? Bunu sorgulayacağız. Bizim ışık koymadığımız. Burası varmış. Başka var mı? bir, iki. Şuraya bir tane koyacağız. Duvarı kırmış. Hayvan oğlu hayvan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya sekiz tane. Umarım doğru saymışımdır. sekiz tane. Bu arada bir dört saattir beş saattir falan kayıt alıyorum. Bu size acaba kaç part olarak gelir bilmiyorum. Ee, Zamanında bir videoda size şey demiştim. Bu oyunu artık bitirmemizin vakti geldi demiştim. İşte oyun bitmedi. Onun üstüne birkaç part daha geldi. Baya karma karışık şey oldu. Belki de gelmedi. Aslında şu an ikinci videoyu izliyorsunuz. sekizi çektik. dokuzu onu izliyorsunuz belki de. Ne yapıyorsunuz lan? O yüzden bir şey diyemiyorum. Çünkü genelde videolarımı bir girişte oynuyorum. Çok fazla çekiyorum. Sonra onları part part bölüyorum. Benim için daha rahat oluyor açıkçası. Şunları bir koyalım hemen. Balım çıksan mı bir oradan? Anasını siktin de. Burada aslında tam bak bunu koyalım. Sonra bunu alacağız ama. Bunu alacağız. Dur şunu bir döveyim. Tabi açık gördü boyayacak.
Hey, get the hell out of here!
Bir, iki, tamam harika. Şimdi ardından buraya ayrı bir şekil yapacağım. Sizi bozar mıyım bilmiyorum. Bundan ben kaç tane almışım? Bu ne bokuma yarayacak bunu da bilmiyorum ama bunu buraya koyacağım. Şöyle koydum. Belki oturursunuz. Enayiler. Sizin için aldım. Yukarı var ya, kütür kütür işliyor yukarısı. Biz boyayı eksik mi aldık ya? Evet, bayağı bir eksik aldık hatta. Şimdi paradan yana çok iyiyiz. Para akışı çok güzel. Tam böyle tadında.
Evet, depomuzda ne vardı? sekizini de al. Bu otuzunu da alamazsın sen büyük ihtimal. Bunu da al. Tekrar dursun şimdilik. Şunları hemen takıp geçelim şuraya. Bunu koyamadım ya. Bizim ondan acilen sipariş vermemiz lazım. Ben onu unuttum. Yapma ne olursun. Şimdi bir otur sipariş ver bakayım. Shop. Biz bir on tane daha boya alalım. Sonra yirmi tane bundan alalım. Sonra yirmi tane bundan alalım. Çok ağır oldu. Tamam, ona düşürdük. Sonra iki tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Niye hala bunlardan alıyorum bilmiyorum. Şunu düş, bunu düş. Ağırlık hala fazla diyor. Şunu şu on dörde çekip sipariş ver. Depoda şunları bir boşaltalım hemen. Şu ikisini de ben açacak yer bulur muyum? Bulamam. E, yapacağız yapacağız. Güzel bir şekil yapacağız o aşağıyı.
Şimdi inip bakacağım aşağıda ne derdiniz var. İçinizden geçeceğim hepinizin, o olacak. Oy, kire bak. Bir kir var garajda iki yüz otuz. Ve kargo geldi. Kargo bir tık bekleyeceğim gülüm sen ya. Bakayım yerde başka çöp var mı? Yok, şu çöpü alabilir miyim gençler? Hemen kargoyu alayım. Şu kargoyu yedi tane al. Bir tane de bunu alabiliyorsan al. Alamıyorsun. Olur. Gerçi sekiz tane alırız ya. Orayı biz kırdık ya. Ama bizim acilen çöpleri bir toparlamamız lazım. Çöpleri toparlamazsak büyük sıçacağız. Geldim oğlum, ben de geldim sana yardıma. Farkındayım, yetişemiyoruz. Sen torbaları al at. seksen iki, seksen, altmış üç. Kim sattı oğlum o kadar çöp o zaman?
Toparlanmam lazım. Susmam lazım. Anıları silip unutmam lazım.
Üşüyorum, toparlan. Bak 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 bizim